Kızımla Kadıköy'de yürürken seksenli yaşlarında bir teyze bir yufkacının üstünde birinci katta kızım kızım dedi sen gel. Bir gece önce de kendimi inancımla ilgili e, sorguluyorum. Kay, kayıp mı ediyorum inancımı acaba? Bir yerlerde yanlış yapıyorum, nerede bir şeyler kayboluyor? İçimde bir şeyler bitiyor ve tükeniyor. Ne yapmam gerekiyor? Hani Emir'e dedim ki ben inançla alakalı bir sıkıntı yaşıyorum galiba. Bir kötüyüm. Ertesi gün kızımla yürüyoruz. O da taşçıya gidiyor. Doğal taşlara meraklı o dönem.
Aşkım.
Evine, odasına taşlar koyuyor falan. Giderken piş piş dedi bir tane kadın. Camda. Masmavi gözleri, bembeyaz teni, hafif böyle beyaz bir şey.
Oh.
Sen sen dedi gel. Kötünün hakkını koruyarak iyi olamazsın kızım dedi. Sen dedi çok güzel bir çocuksun. Bak çok da güzel bir çocuk. Ama kötünün hakkını koruyarak iyi olamazsın. O tarafı sorgula dedi. Sonra böyle yaptı. Sana dedi bu tespihi atacağım, alacak mısın dedi. Pembe bir tespih. Attı, tuttum. Yufkacıyla göz göze geldik ve yufkacı beni tanıyor. Dedim ki herkese hediye atar mı? İlk defa hani herkese sohbet eder.
Tabii insan bunu sorar.
Ama dedi ilk defa birine tespih attığını gördüm. Döndüm dedim ki ne çekeyim? Allah'la senin aranda beni karıştırma dedi. Sonra ben çıktık taşçıya gittik. Dönüş yolunda tekrar aynı yoldan. Nur dedim yani gerçekten biz böyle birini gördük mü görmedik mi? Dönerken hayır. Bak unutma kötünün hakkını koruyarak. Sonra şeyi fark ettim hayatımda. Başkalarında yargıladığım şeyleri çok yakınımda olduğu zaman ama o işte biraz sinirli kusura bakmayın deyip geçiştirdiğimi fark ettim.
Hmm. Hmm.
Ve e, benim için çok büyük bir kırılma noktasıydı. kırk yaştı iki üç sene önce. Sonra o tesbihle de o teyzenin <laughs> kelime-i tevhidini bitirdim.
Çok iyiymiş ya.
Evet. Çünkü iki, çünkü ben burada olmayacağım, gideceğim bak bu aklında olsun dedi.
Muhteşem hikaye Ceren.
Ve ben o tesbihle kelime-i tevhidini bitirdim o teyzenin.
Ne kadar güzel.
Ve ilk defa birine kelime-i tevhid okudum. Hani hep duyuyordum bu ne diye ama yetmiş yedi binmiş, bayağı uzun <laughs> süre sürdü.
Oo.
Ee, yardım da aldım. Bir yardım istedim lütfen bana yardım edin diye.
Öyle oluyor, evet, yardım alınıyor.
Ama e, nereden nereye gitti ve o kötünün hakkını koruyarak iyi olunamaz kelimesi sanki böyle küçücük bir şeymiş gibi geliyor ama ben de her gün, her hafta, her ay başka bir kapı açmaya başladı.
Çok büyük kelimeymiş. Bu cümle çok büyük bir cümle ya. Kötünün hakkını koruyarak iyi olunmaz.
İyi olamaz. Yani görmemezlikten gelme bir şeyleri.
Evet.
Ve ben o gün, daha o günün akşamında çok yakın bir arkadaşımın aslında bir sürü sıkıntısı olmasına rağmen insanlara kötü davrandığını görüp aman onun sıkıntısı var diye ignore ettiğimi fark ettim. Ve dedim ki bir dakika. Bunu ignore edemem. Başkasında yargıladığım bir şeyi onda ya- ignore edemem. Böyle daha gelemem.
Görmezlikten gelemem.
Yapamam. Yani, emm,
İnsan yakınındakinde görmüyor. Yani bu bir hata değil. Ama evet, e, görmeyi tercih etmek de bir biçim. Orada da şu olacak tabii, sen değiştin. Yani anneciğinin haklı olarak, yani ona da kızamam bu noktada. Çünkü orada sen diyorsun ki duygum yok, yakınım değilsin. Aynı şeyi yabancı biri yapsaydı ben nasıl bu tavrı reddedersem ve bu yanlış dersem sana da bunu diyebilme özgürlüğüm var aslında. Demeyi tercih etmek, yakınların içinde aa ne oldu beni seviyordun sen, hani ben yapınca niye şimdi oluyor ama.
sevgi, eee, koşulsuz ve, eee, sınırsız değil.
Evet, evet.
İnsanın evladıyla, annesiyle, babasıyla bile değil.
Evet.
Herkesin kendi bir kimliği var ve o kimlik için evet ben başkasına yapmıyorum ama sen de yapamazsın. O da bize yapamaz.
Evet, evet. Kesinlikle öyle.
Yapmamalıyız.
Ama bunu öğrenmek işte bir yol, e, bulmak, aramak.
Evet, ben çok ararım.
Sen evet çok değişik bir genç kadınsın.
Ben çok aradım. Zaten, emm, bir ablamız şey dedi, artık rehber arama, içinde gelmiş zaten sana rehber dedi. Dışarıdan aramana gerek yok, çocuğun da gelmiş, senin içinden de gelmiş ve ben son iki senedir o yüzden biraz yalnızlaştım ve yalnızlığı da çok sevmeye başladım.
İşte, evet.
Çünkü kendi sesimi dinlemeye çalışıyorum.
Bunu merak ediyorum. Şimdi Bukowski'nin tonu değil seninkisi tabii ki.
Değil.
O yüzden altını çizmek istedim. Bukowski bilenler hani seni böyle öfkeli, sinirli hissetmesin diye. Şimdi sen söylemlerinde de bunu söylüyorsun. Ben bunu seçtim diyorsun.
Evet.
Neden?
Çünkü, eee, ben zaten çok zor karar veren bir insanım.
Hı.
Ve etrafım kalabalık, ben anlatmayı da çok severim. Etrafımda insanlar o.
Evet, sanki anlatman gerekiyor gibi geldi bana zaten.
Etrafımda çok insan olduğu zaman da anlatmayı da severim.
Tamam.
Ama ben kendimle ilgili çok fazla şey anlatmaktan yoruldum.
Hı.
İnsanlara da yazık. Onlara da yük yüklememek için.
Kendinle ilgili anlatmayıp bu keşiflerini anlatmak farklı bir şey mi senin için? Onu merak ediyorum.
Ee, orası çok ince bir çizgi. Herkes kendi bence, e, yolunu bulabilir. Herkese kendi yolunu bulması için bir şans vermek lazım.
Tabii ki.
Hani ben bir yol buldum, gelin siz de benim arkamdan gibi değil de işte oyunculuk vasıtasıyla yaptığım röportajlarda, gittiğim programlarda kendimi anlatırken eğer birileri de örnek alıp bir şeyler oradan çıkartıyorlarsa ne mutlu.
Değil. Örnek gibi. Güzel bir şey oluyor.
Ama benim hiç kimseye mesela öfkem yok. Ne terk edenlere, ne kazık atanlara.
Gerçekten mi?
Çünkü, e, mesela ben depresyon gördüğüm zaman da koşa koşa girerim. Çünkü yukarı çıkmaktan başka hiçbir çaren yok o depresyona girdiğin zaman.
Doğru söylüyorsun.
Her türlü çıkmak zorundasın ve, e, şey hastalık gibidir. Çocuklarımız hasta olduğu zaman seviniriz, büyüyor deriz. Aynı depresyon da o iç sesinde bir büyüme getirir.
Yüzde yüz.
Ee, o seçtiğim yalnızlık da şu, insanlar çok, mesela bence öyle yapmalısın. Ben senin yerinde olsam şöyle yapardım. Şimdi ben zaten kendi düşüncelerimi bir yerde toplu... Ben zaten, e, Dağınık kafa kafam çok, hani, ya size şöyle söyleyeyim, evi toplamak için ayağa kalktığımda birden yatak odasında buluyorum. Ben salonu topluyordum diyorum. Ben buraya ne Zaten ben böyle bir kafadayım.
Tamam, çok iyi anladım.
Eee
Ama şey diyemiyor musun mesela, ben senin yerinde olsaydım böyle yapardım. Orada şey devreye giriyor mu? Sen ben değilsin. Bende bu var.
Sen ben değilsini biliyorum ama belki ondan iyi bir fikir çıkar diye de şöyle bir de hani, çünkü bazen öyle bir yerden öyle bir fikir geliyor ki ama bu sefer kendi sesimi duymayı unutuyorum.
Ha, bir kafa karışıyor. Anladım, anladım.
Bir de ben artık mesela kendime kararlar da verdim.
Haklısın.
Gün içerisinde bir saatten fazla arkadaşlarımla telefonda çok uzun uzun sohbetler eğer acil bir durum yoksa. Çünkü kitap okuyamıyorum. Evimin işini yapamıyorum, yemeğimi yapamıyorum, işime konsantre olamıyorum ya da bir arkadaşımın onun için iki gün sonra önemi olmayacak bir derdine dertlenebiliyorum.
A!
İki gün sonra unutacağınız bir derdinizi bana anlatmayın diyorum.
Çok iyiymiş bu cümle, bayıldım sana.
Çünkü gerçekten bir bakıyorum iki gün sonra Instagram'da bir şey paylaşmış. A! Diye. Ben iki gündür bu kız ne yapacak? Nerelere gidecek? Ne olacak da? Dualar okuyorum ona bilmem ne. Hani nereden tutabilirim? İ A, iki gün sonra bakıyorum.
Hee.
Ne oldu? A, öylesine bir şey.
Olmaz.
Olmaz benim için.
Kapım kapalı bunlara benim.
O ben bu sene kitap okuyamadım çok fazla. Çok da iki güzel kitap okudum. Ondan sonra bir kitap okumamdaki, emm, Ku Kuru Kız'la, emm, Saç Örgüsü.
Neydi, neydi? Söyle çabuk hemen. Aklında mı? Saç Örgüsü çok güzel kitap.
Çok güzel kitap.
Evet, evet.
Çok güzel ikisi de. Kuru Kız da çok güzel.
Kuru Kız'ı aldım, okumadım daha.
Lütfen okuyun. Çünkü yani insanların aptal yerine koyduğu o kızın neler ba hani kitabın sonuna doğru ben böyle oluyorum.
Okuyayım, var bende, evet.
Evet, evet devam et güzelim falan modunda okudum ve hani bana çok, eee, orada gerçekten temel bir iletişim probleminden bahsediliyor.
Çok iyi.
İnsanların o, iii, insanların hayatlarına müdahil olmalarından bahsediliyor. Ben de böyle, bana böyle bir geliyorlar. Ben bir yalnız kalıyorum. Arada diyorum ki arkadaşlarıma bunu kabul edip buna ayak uyduran çok güzel arkadaşlarım var. Ben altı ay depresyondayım, bana dokunmayın diyorum.
<chuckles> Çok iyi.
Ve bunu senelerdir yapıyorum. Mesela benim aralık depresyonum var. Aralığın başında giriyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim de vardır böyle şeylerim.
Ama o şey, bütün seneyi kapatmak için envanter tutuyorum. Günlüklerimi falan açıyorum, neler yaşamışız. Ben bir dahaki sene ne yapacağım, ne almak istiyorum?
Büyük bir çalışma o çünkü.
Tabii tabii alacaklarımı da yazıyorum. Bir sene jip yazmışım. Ay dedim, görüyor musun bu sene jipi yapamadım dedim. Kız kardeşim böyle yaptı.
Yap.
Yarışmadan kazanıp sattın ya dedi. <chuckles> Unutmuşum. Yani, eee, o sakin, o aralık benim düşünüp, hayal edip bir tane yarışma vardı ya, karı kocalar katılıyordu da <chuckles>
Bir dakika, bu ne yarışması jip kı Şaka yapıyorsun. Öyle bir yarışmada araba kazandın, istediğin arabaydı ve onu sattın mı? İstediğini mi unuttun?
Hayır, satmamın sebebi yani sonuçta geçim diye bir gerçek var.
Doğru söylüyorsun.
Bir de kullanmam yani. Hani otomatik değildi, düzdü bir de yani.
Tamam zaten, eee Ha, tamam anladım.
Eee, o dönem satmışız ama kız kardeşim ne yaptı? İstedin.
Geldi.
Tabii tabii. Ve ben böyle iste-, böyle sakince düşünüp istediğim zaman da hep olur.
Tabii ki. Çünkü konsantre oldum ve gerçekten istedim.
Bu aralar güzel şeyler istiyorum ve güzel şeyler oluyor. O yüzden sakin kafayı seviyorum.
Çok tatlısın ya. Müthiş bir şey enerjin. İşte bu yüzden daha çok anlatman gerekiyor gibi geldi bana. Kendini değil.
Biraz delilik gibi geliyor benim yaşadığım şey.
Bir şey söyleyeceğim. O kadar kendimi sana benzettiğimi net zaten beni tanıyanlar bilir. Yani o kadar benziyoruz ki. Hayatta evet ezber bozmak. Evet içine yolculuk yapmak. Evet rehberini bulmak, cümleni aramak. Sonra ya bir dakika ben bir şeyler buldum. Hepinize ara veriyorum, kendimi dinleyeceğim demek. Bu her baba yiğidin harcı değil.
Ve o altı aylık aralardan sonra kalan arkadaşlarım bozu-, geçenlerde Cihan diye bir arkadaşım var.
Çok
Artık çıksan mı <laughs> dedi. Hani bu kış uykusunu da geçti dedi. Bayağı içeridesin.
Ama bir dakika, geçen Aralık'tan beri değilsin herhalde. Yok, ne?
Ama t-, çok yoğun da çalıştığım için yoğun çalıştığım dönemde de çok görüşemiyorum.
Ha, set de var. Tamam, olur.
Ama mesela yazın başında dediler artık görüşelim. Dedim ki beni bir altı ay, ben dedim bir nefes. Bir dedim kendi içime yolculuk, biraz spor, biraz annem, biraz kızım. Çünkü ha-, seneye L G S var zaten, bir dahaki sene zaten otomatik kapatıyorum.
Aşkım.
Ee, yani kalanlar sonrasında şey yapıyorlar. İyi ki yapmışsın, ne yaptırdın kendine, niye bu kadar gençleştin?
Değil mi?
Çünkü hani kırk iki yaşındayım ve hani Allah bana sanki bunu hediye etmiş gibi davranıyorlar ama hayır işte o sakinlik ve o dinginlik ve o içini dinlemek.
Ama bir de hayat heyecanı.
E, evet çok heyecanlıyım.
Çok güzel bir heyecan bu.
Hayallerim var ve hayal kurmam lazım yaşamak için.
Evet.
Hani annemin tek hayali bir yazlık ve onu güzel döşemekti. Bu sene yazlığını ya-, yaptırdılar bilmem ne, çok güzel döşedi.
Oh.
Yazın sa-, ort-, ortada böyle durdu, böyle yaptı.
İçine sinsin.
Kız benim başka hayalim yokmuş ya ölürsem dedi. Bir hayal bulalım bana çabuk dedi. <laughs> Ve dedim ki bu kış dedim sana el atıyorum, üzülme.
Aşkım. Çok.
Hani, em, hayal kurmak lazım.
Evet.
Bir şeyler ekmek lazım, bir tohumlar ekmek lazım. Yani illaki kendimize de değil. Bir şeyler yapmak lazım ya.
Peki bir şey soracağım Ceren. İşlerini konuşmuyoruz çünkü o kadar güzel konuşuyorsun ki. Eşref Rüya'ya zaten hepiniz a-, aşıksınız, bayılıyorsunuz, reytinglerinden biliyoruz. Şahane bir karakter sergiliyorsun orada her zaman olduğu gibi. Küçücük araya gireceğim sorumdan önce. Nar Çiçeği sinema filmi. Bunu da bir senden duyayım, sonra sorumu soracağım.
Nar Çiçeği benim sektöre, tamam ben işi bırakıyorum, aa, ufak ufak işler gelirse yaparım dediğim iki sene önce bir işti.
Ne zaman oldu bu?
Ben Hasan abiyi çok severim.
Hı hı.
Onunla ara ara filmler çekeriz falan.
Hasan Doğan.
Hasan Doğan. Çok severim. Benim için çok hani eri geri de ayrıdır. Abiliği, arkadaşlığı, dostluğu. Hani telefon açtığım zaman hani bilirim ki yani Hasan abi bir şekilde gelir.
Hı hı.
Ee, Dedi ki bir film gönderiyorum sana, bir oku. Okudum. Bir içim cız etti.
Ay ne güzel.
Çünkü bir baba kız ve torun ilişkisi.
Evet, çok güzel.
Ee, ve ben hiç kimseye söylemedim. Ben sektörü bırakıyorum dedim. Ve o, o, o gün işte çekerken Hasan abiye şey dedim. Yani dedim ki ben yapamıyorum. Ben bir şeyler, bir şeyler gitmiyor. Bir, bir şeyler yok. Bir şeyler aksi. Dedim ki o yüzden bu, bu arada da amacım şu. Evet bırakıyorum ama güzel bir veda. Ben dedim dökeceğim içime. Ve hala montajda <laughs> izleyip izleyip ağlıyorlar Nar Çiçeği'ni. Çünkü Cezmi Baskın babamı oynadı, Ada kızımı oynadı.
Çok güzel. Cezmi Baskın, Ada Erman.
Ada da çok yetenekli bir çocuk. Cezmi abi zaten bir yerlerde herhalde Beymen, Beynelmilal'de hayalini kurmuşum. Ee, bir bizden bir şey çıktı, bir sinerji çıktı. Ve her montajını izleyen <laughs> benim sahneme ne yaptın sen deyip arıyor. Hala montajdan ara ara fotoğraf geliyor. Benim için çok özel yeri Nar Çiçeği'nin.
Yaşasın. Ne zaman vizyona girecek?
Sonrasında da birden Adsız Aşıklar oldu. <laughs> Eşref Rüya oldu. Tiyatro yaptım arada. Hani sektörü bırakıyordun.
Hani bırakıyordun?
<laughs> Hani, hani bırakıyordum.
Zaten bırakıyorum diyenden kork. Durup durup Teoman'ın örneğini veriyorum.
Ama e, hayır, şöyle bir şey. İçimden söyledim zaten bunu. Sesli söylememiştim ama bazen bıraktığın zaman geliyor ya bir şeyler.
Evet. Pek inanarak söylememişsin. Evet, evet.
O bu, hani Allah'ım bak bırakıyor, bırakıyorum.
O şey, küstüm oynamıyorum. Gör beni.
<laughs> Gör. Evet aslında bıraktığın bir yerde geliyor ya bir şeyler.
Tabii.
Tamam dedim, bıraktım ben artık kovalamayı bıraktım.
Ha, mesleği bıraktım değil.
Kovalamayı bıraktım. Benim içimde bir ateş var ama ben bu istediğim gibi yapamıyorum. Tamam ben yani istediğim gibi yapamayacağım. O nar çiçeği o esnada geldi ve ona yüreğimi koydum. O yüzden nar çiçeği benim için e, çok özel bir yerde. Herkesin bir şekilde izlediği ve ya Ceren sen ne yaptın?
Merak ettim Ceren.
Güzel sahnelere, yani ben yüreğimi koydum o işe.
Bir de nar çiçeği ne güzel bir renktir, nar çiçeği ne güzel bir çiçektir. Sorumu soracağım, az vaktimiz kaldı. Üç tane sorum var sana.
Tamam.
Birincisi, en son ne için şükrettin?
En son. Ee, çocuğumun hastalığı için. Çünkü o hastalıkta evde oturmak bile bizi kim bilir kaç beladan korudu diye.
Şükür.
Çok şükür.
Peki, daha beter olmasın. Ee, kadın isterse ne yapar?
Kadın isterse istediğini yapar.
Bunu ilk kez duydum, güzelmiş.
Kadın isterse istediğini yapar. Yeter ki niyeti iyi olsun, yolu güzel olsun.
Evet, insanın iyisi var, kötüsü var.
İnsanın niyeti neyse, çünkü bunun kadın erkeği yok.
Onlar da temizlenmeli.
İnsanın niyeti ne? O niyete giden yolda kimlere zarar veriyor? Hani buradan bir sıyrılmamız gerekiyor. Artık gerçekten bir doğruyu ve doğru olanı istememiz gerekiyor.
Evet.
Ama bunun için kimseye zarar vermeden yapmalıyız bence bunu.
Doğru söylüyorsun.